Orta Asya'da, Kafkaslar'da durum ne? Onu alacağız şimdi. Azerbaycan'a, Bakü'ye gidelim. Fatih Avanos karşımızda. Sadece Fatih Avanos değil, Bakü'de tüm güzelliğiyle karşımızda. Arkandaki manzara son derece nefis. Senden alalım son detayları.
Evet, Avrasya ülkelerinde sizin de ifade ettiğiniz gibi yeni vakalar var, iyileşenler var, ölümlü vakalarda artışlar var. Hemen o rakamlarla başlayalım. Azerbaycan'la başlayalım. Azerbaycan'da son yirmi dört saatte otuz dokuz yeni vaka tespit edildi. E, dün bu rakam otuz üçtü, bir önceki gün yirmi sekizdi. Yani Azerbaycan'da genel itibariyle günlük otuz civarlarında vakalar görülüyor. Toplam vaka sayısı ülkede bin yedi yüz on yediye yükseldi yirmi sekiz Şubat'tan bu yana. E, ancak iyileşenlerin sayısında çok ciddi bir artış var. bin iki yüz yirmi bir kişi şu ana kadar iyileşti, taburcu oldu. Böyle olması dolayısıyla da mevcut vaka sayısı ilk defa dört yüzlere düştü Azerbaycan'da. Şu an için dört yüz yetmiş dört vaka var ve tedavileri devam ediyor. yüz otuz iki bin test yapıldı Azerbaycan'da. E, hatırlayacaksınız yirmi yedi Nisan'da e, karantina rejiminde hafifletilme vardı. Küçük esnafın işbaşı yapması söz konusuydu. Yeni kararlar alındı. otuz bir Mayıs'a kadar Azerbaycan'a hava yoluyla ya da sınırlarıyla, karayoluyla giriş ve çıkışların kapatılma işlemi devam edecek. Bu süre dört Mayıs'ta sona ermişti. Azerbaycan Devleti otuz bir Mayıs'a kadar bu süreyi uzattığını söyleyebiliriz. Şu ana kadar yirmi iki kişi hayatını kaybetti. Kazakistan'da sizin de ifade ettiğiniz gibi vaka sayısı üç bini geçti. Sağlık Bakanlığı yaptığı açıklamayı son yirmi dört saatte elli dokuz yeni vaka tespit edildi ülkede ve toplam vaka sayısı üç bin yetmiş sekiz oldu Kazakistan'da. İyileşenlerin sayısı ise yedi yüz yetmiş dörde ulaştı ve Kazakistan'da da rejim, e, karantina rejiminin hafifletilmesi söz konusu. Bu anlamda ulaştırma, tarım, otomobil, inşaat ve finans sektörlerinde kurallara uyulması takdirinde işbaşıların başlanabileceği ifade edildi. Şu ana kadar yirmi beş kişi hayatını kaybetti. Özbekistan'da elli altı yeni vaka tespit edildi son yirmi dört saatte ve ülkede toplam vaka sayısı bin dokuz yüz doksan beş oldu. İkisi çocuk olmak üzere seksen beş hastanın iyileşmesiyle birlikte sağlığına kavuşanların sayısı da orada dokuz yüz doksan dört oldu ve şu ana kadar da Özbekistan'da sekiz kişi hayatını kaybetti. Kırgızistan'da e, olağanüstü hali uzatma kararı geldi. Cumhurbaşkanı Ceenbekov aldı kararı. yirmi beş Mart'tan bu yana Kırgızistan'da olağanüstü hal uygulaması devam ediyordu ve bu e, o otuz Nisan'a kadar sürülecekti. Ancak e, Cumhurbaşkanı aldığı kararla birlikte bunu on Mayıs'a kadar devam ettirme e, kararını almış oldu. Toplam yedi yüz yirmi dokuz vaka var Kırgızistan'da. dört yüz otuz yedi hastaysa e, sağlığına kavuştu. sekiz kişi hayatını kaybetti. Gürcistan'da toplam vaka sayısı beş yüz on dörde ulaştı. Son yirmi dört saatte on beş yeni vaka vardı orada da ve hayatını kaybedenlerin sayısı da altıda kaldı Gürcistan'da ve şu ana kadar da yüz elli altı hastanın iyileştiğini söyleyebiliriz. Son olarak Ermenistan'da e, ölümlü vaka sayısı otuza yükseldi. Ermenistan'da son yirmi dört saatte elli dokuz yeni vaka tespit edildi ve toplam vaka sayısı orada da bin sekiz yüz altmış yediye yükseldi.
Bir kişinin de hayatını kaybetmesiyle hayatını kaybedenlerin sayısı da otuz oldu Ermenistan'da. Şu ana kadar da sekiz yüz altmış altı kişinin orada iyileştiğine, sağlığına kavuştuğunu ifade edelim. Başkent Bakü'den Avrasya'nın notları bu şekildeydi. Sözü yeniden size bırakalım.
Fatih Avanos aktardı son durumu. Kafkaslar ve Orta Asya'dan bizler de Bakü'den gözlerimizi alamadık. Bu bağlantı sırasında sevgili seyirciler gerçekten çok güzel gözüküyordu. Bakü Fatih Avanos'un arkasında.